Hoş geldiniz hanımlar. Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Bugün sizlere tığıyla yapabileceğiniz güzel bir yelek modeli göstermek istiyorum. Daha çok çeyizlik olarak yapılan bir model bu. Ama siz normal yetişkinler için olan yelek modelinden de yapabilirsiniz. 3 numara tığı kullanıyorum. İpim Alize Tiftik. Simlisi bu. Böyle ben size yine vaktinizden almamak için 12 tane aralarında birer zincirli delik çektim. Modelimiz de bu. Şöyle göstereyim ben size. Şık duruyor. Güzel bir model. Hemen başlayalım. Burada 12 tane delik yapmıştım demiştim ben daha önce. 3 tane zincir yapıp ortaya zincirle beraber 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Buradaki trabzana değil ama yanındaki bu trabzana ortasından batıp 4 kere doluyoruz. 2 3 4. Topluyoruz. Tekrar 2 zincir. Bu deliğe değil, buradaki deliğe yine aynı şekilde üçlü trabzan yapıyoruz. 1 2 3. Burası başlama. Geri kalan yerinde hiç delik falan yok. 2 zincir. 1 2 3. Sonra tekrar 2 zincir. Aynı şekilde bu deliğe değil, iki deliğin ortasındaki trabzana 4 kere doluyoruz. 1 2 3 4. Birazcık ipi uzun çekerseniz dolgularımız o kadar güzel durur. 1 2 1 2 3 tane trabzan. Arada 2 zincir. Sonra tekrar 3 tane trabzan. 1 2 3, 2 zincir. Sonra yine aynı şekilde iki deliğin ortasındaki trabzana, tepelerine batmıyoruz. Trabzanı ortadan alıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 zincir. Sonra buraya 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Çeviriyoruz. Burada başını almadan sık iğne yapıyoruz. Her trabzanın tepesine girmenize gerek yok. Bu deliklere, zincirli olan yerlere ikişer girseniz yeterli. Buralara gerilmeyecek şekilde seyrek olarak başını almadan sık iğnelerimizi yapabiliriz. Bu iki trabzanın ortasına 3 girin. Bu dolguların yanlarına 2. Çünkü bu sık iğnelerin tepesine batmayacağımız için sayıda herhangi bir sorun yok. Yeter ki gergin olmasın. Bu iki trabzanın arasına 3 tane batın sık iğneyi. Güzel bir model. Şal olarak da yapabilirsiniz. Özellikle gelin yelekleri diyeyim, çeyizlik yeleklerde çok şık duruyor. Normal iple de yapabilirsiniz. 1, 2, 3 başa geldik. 3 tane zincir çektik. Buraya yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Buralarda da birer tane bırakmamın sebebi kenarları muntazam gitsin diye. 2 zincir. Şimdi bu altta aldığımız dolgunu bu sefer de bu iki elimizle, parmaklarımızla tutup ortasından yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 dolduruyoruz. Topluyoruz. 2 zincir. Şimdi bu üçerli iki tane yaptığımız trabzanın ortasına 1, 2, 3. Araya 2 zincir. Aynı yere tekrar trabzan.
2 3 2 zincir. Bu dolgunun ortasından tekrar dolgu yapıyoruz. 1 2 3 4 topluyoruz. 2 zincir yapıyoruz. Sonra bu trabzanların ortasında üçer üçer 6 tane aralarında 2 zincirli trabzan yapıyoruz. 2 3 ortasında 2 zincir, tekrar 3. 2 3 1 2 1 2 3 4 1 2 zincir. Sonra bu 3 tane trabzanın tepesinden batıyoruz. 3 tane yine aynı şekilde trabzan yapıyoruz. 2 3. Tekrar çevirip aynı şekilde buradan sık iğne gidiyoruz. Ben arkasından sık iğneye gittim. Buraya da 3 tane trabzan yaptım. Tekrar şurada bir göstereyim. 2 tane zincir. Bu dolgunun ortasından 4 tane dolgu yapıyoruz. 2 3 4. Topluyoruz. Çok kolay. Bitince çok gösterişli, çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. 1 2 3 1 2. Modelimiz bu şekilde. Şöyle yakın göstereyim. İsterseniz renkli de göstereyim. Bu kenarlarını üçer tane trabzanları aynı şekilde giderseniz iki tarafta da hem dikişi muntazam olur hem ön tarafı muntazam olur. Güzel bir model. Yapmanızı tavsiye ederim dediğim gibi. Siz başka istediğiniz renk ve ip de kullanabilirsiniz. Yetişkin yeleklerinde de güzel olur. Bebek yeleklerinde de güzel olur. Artık o sizin yapacağınız şeyin modeline bağlı. Videolarımı izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Abonelikler ücretsizdir. Abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.